Ne yapayım, meydanı mı göreyim?
Daha yükseltsene. İlçeyi genel görelim.
Fatih. Gülüm. Burada şimdi burayı genel mi alıyorsun?
Biraz geriye gelebilir misin? Bartın'ın ilçeyi de görelim. Şimdi buraları 60 alalım. 60 mı? Şey gözüksün.
Dayı geçiyor, dayı geçiyor.
Şurayı geçsin ya, şurayı kapatalım masayı. Geçsin.
Şu an yok mu?
Kalk!
Aynen.
Hadi! Kalk!
Koş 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 koş.
Çok güzel. Tekrar.
Evet. Hadi.
Kalk. Çok güzel. Tamam. Bir lensi değiştirelim. Aynen normal nasıl kesiyorsan eti aynen. Ha. Oyun.
Tedirgin ol. Evet, gördüm. Abi koş. Kameraya bakma. Kameraya bakma. Kalkın. Koşun. Gülmek yok. Koşun. Tedirginsiniz. Evet, süper. Süper, süper. Süper. Koş. Süper.
Sağ tarafa oynamayan çıksın. Ben bir çekeyim, bitirelim bunu. Bu taraf kalıyorsa kalıyor.
Gözüküyor o taraf.
Hep ya dönüyorum ya sürekli. Benim şu açımın tamamen boş olması lazım.
Değil mi? Çakmağı ben sana mı verdim?
Hayır.
Bana hoş geldin deyin de nasıl iyisiniz ya.
Arkası.
İstemiyoruz, istemiyoruz, hayır.
Çay kahve tatlı matlı bir şey.
İstemiyoruz şimdi.
Doğal kayıp ipek taş döngeller, yeni kışlayla kirsinler, ortaya çıksın bilenler, alkışlasın o eller. Attı başayı bilenler, kumlucayı gezenler.
Biraz daha.
Ama duyguyu iyi vermişiz abi.
Yine filmde, ilk filmde başrol oynadınız. Belediye başkanlığı oynadınız. Gayet de başarılıydınız.
Teşekkür ediyorum. Tabii ilçemiz nispeten küçük ilçe olarak adlandırılan bir yer. Öyle görünen bir yer. Dolayısıyla ilişkiler sıcakkanlı, dostluklar içerisinde gidiyor. Arkadaşlarım bir kafede oturuyorlarmış. Ben de geçiyordum. Çok sevdiğim bir kardeşim var. Ekrem Cengiz, zaten senaryo yazarımız. Abi dedi, sana dedi bir teklifim var dedi. Ben de hiç düşünmeden kabul dedim, yani sıkıntı yok.
Murat Hocam ip sende mi? Murat Hocam.
Sesi duydun. Hadi sesini.
Şu an nerede olduğumu görsen dersin ki ulan orada ne işin var?
Daha hızlı çıkma şansın var mı hocam? Yani gücünü böyle halatı koparırcasına ama kopar.
Bartın'dayım. Hadi hocam. Ah! Daha çok verebilir misin gücünü? Daha da verir. Tam öyle bir sen bir dur, ben bir ayarlamamı yapayım.
Şimdi
Ya hiç kendini belli etmeyen bir soğuk var ya. Bacaklarımı ağrıttı ya.
Dün ya bir yağmur yağar gibi oldu, nem yaptı.
Şeyden geldim, görevden geldim. Ya şimdi oranı istedim de benim bir arkadaşım vardı. Nasıl?
Patron. Ekran kapalı, kapatamıyorum.
Güzel mi? Güzel, oraya para koyacağız.
Tamam abi, biz daha tekrar mı çekeceğiz?
O zaman şey yapsın. Bu arada mesela o terazinin şeyleriyle oynasın.
Aynen aynen. Yani şey yapalım mı? Gelsin mesela dedesine sarılsın. Dede dedesine falan.
Tamam, sıkıntı yok.